Son dakika haberleri. Sedat Peker'e Twitter uyarısı. Türkiye son bir aydır suç örgütü lideri olduğu belirtilen Sedat Peker'in iddialarını konuşuyor. Peker bu iddialarını YouTube ve sosyal medya üzerinden paylaşarak dile getiriyor. Ancak iktidarı ve ona yakın isimleri uyaran Sedat Peker, bu kez uyarılan isim oldu. Peker'e bir takipçisi Twitter'da tema rengi uyarısı yaptı. Takipçisi Peker'e otomatik olarak gün saatine göre değişen koyu renk ve açık renk tema saatini değiştirmesini söyledi. Takipçisi Peker'e, temayı değiştirmemesi halinde tweet'i paylaştığında bulunduğu yerin saatinden nerede olabileceği bulunacağı uyarısını yaptı. O takipçi paylaşımında, reis tweetlerini hikayenden paylaşıyorsun, bu tweet beyaz, diğerleri koyu tonda. Bu, Twitter'ın da oto tema değiştirme açık demektir ve Twitter temanı saate göre değiştirir. Hikayendeki tweetlerin arka fonlarına göre bulunduğun yerde saat kaç olduğunu anlayıp yerini bulabilirler, diye yazdı. Devamında da reis yani demek istediğim bulunduğun yerde gece ise ekranını koyu, gündüzse ekranını beyaz gösterir Twitter. Koyu aralığı gece on iki yedi arasıydı diye hatırlıyorum. Otomatik tema değiştirme kısmını kapatırsan yani ya hep beyaz ya hep siyah kullanırsan daha iyi olur diye düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Öte yandan Sedat Peker, dokuzuncu videosunda yazar Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başına adlı romanını takipçilerine önermişti. Milyonlarca kez izlenen videolarda kendisinin karıştığı suçları da ihbar ederek itiraf ve iddialarda bulunan Peker, hayatından verdiği örneklerle belki de hiç olmadığı kadar popülerleşti. Videolarında dünya klasiklerinden, şairlerden, tarihteki önemli karakterlerden, psikoloji biliminden, propaganda tekniklerinden alıntılar yapan Peker, dokuzuncu videosunda yazar Vedat Türkali'nin Bir Gün Tek Başına adlı romanını takipçilerine önerdi. Peker'in şaşkınlık yaratan önerisi sonrasında romanın e-ticaret sitelerindeki stokları tükendi. Bazı internet siteleri ise kitabın fiyatını yükselterek satmaya başladı. Bu konu hakkında siz de düşüncenizi lütfen yorumlarda paylaşın. Hoşça kalın.